Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şans bloğu açılımı yapmak isterdim. İstediğim bir tane rengi seç hadi.
Kırmızı. Pembe pembe bu. Evet, pembeye gittim. Açıyorum.
Lan ben buradayım ben. Ondan bir şey mi çıkacak sanıyorsun?
E çık çık, ben burada burası.
Hümeyra hayır, ben buradayım.
Ya.
Açma.
Ya tamam.
Tamam, ben gidiyorum o zaman.
Tamam o zaman ben sarayım, bekle. Hayır. Aha bir tane şuradan şuradan.
Ya, onun içinden ne almayı düşünüyorsun?
Tamamdır, ben geliyorum. Ben açıyorum.
Açma. Açılmam bu o zaten. Açılmayan.
Aynen ha.
Açılmayan blok koymuşlar.
Hı. İçine bir şey çıkmıyor niye?
Ne bileyim ben.
Aha.
Sen açmaya mı başladın?
Evet.
Dur. Ya Hümeyra ya. Hemen kafama ben. Bir şey çıktı mı bari?
Hayır.
Evet.
Neyse, aha kaçıyor.
Çıkmayan bu onlar. Kaçmıyor, sen ittiriyorsun. Allah'ım ya senin. Nasıl bir beynin var. Bunlar canlı varlık. Canlı şans bloğu açıyoruz.
Anne sen niye öldürüyorsun? Ben, ben de görüyorum.
E sana yetişmek için.
Ee yetiştin, çok güzel yetiştin. Heh, tamam yetiş. Ben de sana yetişeyim bari.
Bura nereye ya?
Atlayacaksın oraya.
Biz bu kadar pro muyuz?
Bakayım. Gene yok bir şey. Ya ne
Ama bunlar bizi pro sanıyor ha. Biz Minecraft'taki en noob insanlarız. Ben ne dedim? En başta doğdum ya.
<laughs>
Gerçek hayatta parkur seviyorum ben. Oyunda değil. Yapamıyorum zaten oyunda.
Beni yukarı götürüyor.
Oraya atlamak imkansız yani. Onu öğrendim.
Puh, Allah senin.
Aklıma güzel bir şey geldi de. Olur mu?
F T ve yüksek bir yerden düştüğü yazıyordu. Acaba onlar mı gerçek kutu?
Bilmiyorum ki. Gidemiyoruz oraya da.
Ya yemin ederim yuh ya.
Biz nobuz çünkü. Biz oraya varamayız. Biz nobuz. Biz noblar tarafından doğduk. Bu sefer yapacağım. Hırslandım. Meğer onlar da gerçek değilmiş ha.
Hmm.
Bak hareket ediyor.
<laughs> Çok komik hareket ediyor. Kutuya düştüm.
Ya bu kadar da noblu olmaz ya.
Aha da çıktım.
O birine ben de çıkıyorum. İkincisine çıkamıyorum.
Bak bak aşağıdakilere bak. Oha bir tanesi hareket etmiyor.
Hadi ikinciye atla.
Ya
<laughs> Ben de birinciye atlıyorum ama ikinciye atlayamıyorum.
İkinci çok mesafeli yapmışlar.
Birinciye de atlayamadım bu sefer.
Ya ben yeşile geç, yok mora geçiyorum.
Ben, ben buraya gittim.
Sen de yeşile geç.
Seninkine. Açma Meyra onları, sen attın. Kendinkilerine.
Ya.
Atlayacaksın sadece atla. So
Tamam atlarım ben. Ha.
ya ikinciye atlamak imkansız ama ya. Aklıma güzel bir şey geldi de.
Hı.
Şimdi bunlar olmaz, bunlar olmaz.
Lan hepsi de hareket mi edecek? Ne haber?
Ne yapayım öyle. Sandığa baktım.
Neye baktı?
Sandığa. <laughs> Şunlar gözümü alıyor ya, ben onları toplayacağım.
Ay akşam da oldu ha maşallah bize neler gelecek. Ya hayır. Hazır başka şey aç ya.
<laughs> Güzel güzel.
Ya bu ne biçim bir şey Hasan?
Ben, ben atlarım.
Neresi güzel?
Sen, sen ne yapsın çünkü. Ben atlarım ama.
Hani sen de nokta?
Atlayacağım, hırslandım.
Baş döndürücü şey. Aşağı iniyorum.
Ben kırmızıdan başlıyorum.
Aa, aş ana bu ne? Oha. Yukarısına bak. Nerede?
Bu sefer yapacağım. Hadi bak.
Hayır. Aga be.
Ne oldu?
Biraz hile yapayım dedim, hile de yaramadı.
Ne yaptın hile olarak?
Blok, blok kırdım. Blokla itecektim, geçecektim.
Hı? Hı hı.
Hmm. Craftinglerin hepsini aldım. Boşa gitti. Öldüm. Sen neredesin?
Yeşildeyim.
Buranın bloğu kim kırdı ya? Düşecek diye. Yaptın mı bari?
Ya yok Hasan, ben bundan çıkacağım. Başka şey yap.
Kuzenim artık pes ediyor.
Bu ne lan, dur.
Kuzenim pes etti ve ben kazandım.
Ya sus be. Başka şeye gireceğim.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Hadi gir ya başka şeye, vallahi şu şu sineğe de ben ha.
Ben kazandım. Bay bay.